Merhaba, duyabiliyor musunuz?
Evet, duyuyorum. Öncelikle bütün seyircilerimizi selamlıyorum.
Çok teşekkürler. Yayınımıza hoş geldiniz Selahattin Bey.
Teşekkür ediyorum.
Efendim hemen sorularıma geçiyorum. Türkiye'nin turizm açısından uluslararası pazarda öne çıkan özellikleri nelerdir?
Türkiye zengin tarihi mirası, eşsiz doğal güzellikleri, dört mevsim turizme uygun iklimi ve çeşitli kültürel deneyim sunmasıyla ön plana çıkıyor. İstanbul, Kapadokya, Ege ve Akdeniz kıyıları başta olmak üzere dünya çapında bilinen destinasyonlarımız turistler için eşsiz deneyimler sunmakla birlikte Türkiye'nin sağlık turizmi, gastronomi turizmi ve kültür turizmi gibi alanlar alanlarındaki gelişimi de uluslararası pazarda çok büyük ilgi görüyor.
Burada yatırımlar da var. Türkiye'nin son yıllarda turizm adına yaptığı birçok e, yatırım var. Fakat bunların arasında en dikkat çekici olan ve e, dışarıdan turisti çeken yatırımlar neler?
Tabii Türkiye son yıllarda turizm sektörünü desteklemek için büyük yatırımlar yaptı. İstanbul Havalimanı'nın açılması Türkiye'yi adeta bir havacılık merkezi haline getirdi. Ayrıca kültür turizmi için müze ve öğren yerlerinde düzenlemeler yapıldı. Sağlık turizmine yönelik modern tesisler kuruldu. Ege ve Akdeniz kıyılarındaki otel ve konaklama sektöründe yapılan yatırımlar da son yıllarda dikkat çekiyor.
Tabii bunların arasında bir de yabancıların bizde en çok ilgi duyduğu şeylerden biri de T V yapımları, Türk dizileri. Ee, neden bu kadar çekici oldu sizce ve Türk dizilerini diğer ülkelerde yer alan yapımlardan ayıran şey nedir Selahattin Bey?
Şöyle ki Türk dizileri işte uzun soluklu hikayeleri, e, detaylı karakter gelişimleriyle izleyicilere güçlü bir bağ sunuyor. E, birçok Türk dizisi geleneksel değerler, aile bağları ve güçlü duygusal anlar gibi evrensel temaları da e, işlediği için bu ilgi gün geçtikçe artıyor. Bu temalar özellikle Latin Amerika kültürüyle de benzerlik gösterdiği için e, e, bu ülkeler de son on yıldır e, Türk dizilerini izlemeye başladılar.
Hı hı.
E, ayrıca dizilerin büyük bir kısmı Türkiye'nin büyüleyici doğal ve tarihi mekanlarında çekildiği için de görsel olanaklar da hitap ediyor seyircilere.
Kesinlikle değil mi? Özellikle efendim Mardin gibi güzel şehirlerimizde, İstanbul başta olmak üzere Kapadokya, çok fazla böyle doğal ve tarihi güzelliği olan şehirlerimizde e, yine dediğiniz gibi aile temelli diziler çok fazla var. Peki yabancı izleyiciler en çok hangi Türk dizilerini tercih etmekte?
Ee, e, en başta bu Latin Amerika'da e, Muhteşem Yüzyıl çok biliniyor. Ertuğrul Diriliş dizisi çok fazla izleniyor. Akabinde Türkiye'de e, yayınlanmasından çok uzun süreler geçmesine rağmen hala Fatma Gül'ün Suçu Ne? Kara Para Aşk, Aşk-ı Memnu, Erkenci Kuş gibi diziler de e, Latin Amerika ülkelerinde çok fazla rağbet görüyor. Arap ülkeleri, e, Asya ülkeleri aynı şekilde çok ciddi bir şekilde rağbet görüyor.
Aslında o zaman biraz da şöyle bir yorum çıkarabilir miyiz? Bu eski e, tarihi içerikli dizilerde veya tarihi dokusu olan diziler hem bizim e, tanınmamızı hem de biraz daha e, yurt dışına açılmamızı da sağlayabiliyor ve insanların da ilgisini çekiyor.
Kesinlikle öyle.
Efendim burada Türk dizilerinin bu pazardaki başarısı tabii ki gördüğümüz üzere oldukça iyi. Turizm açısından ne gibi bize faydalar sağlıyor veya ne gibi etkileri var?
Diziler Türkiye'nin güzelliklerini dünyaya tanıtarak Türkiye'yi bir turizm destinasyonu haline getiriyor. İşte Latin Amerika ve Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen ziyaretçiler dizilerde gör- gördükleri yerleri gerçek hayatta da görmek, kültürümüzü ve mutfağımızı deneyimlemek için Türkiye'ye geliyorlar. Bu ülke ekonomisine de tabii ki de çok güzel bir katkı sağlıyor. E, Türk turizminde yeni pazarların oluşmasına katkı sağlıyor. İşte e, uzun yıllardır e, Türkiye'ye en çok turist getiren ülkeler e, başta Rusya, e, Almanya'da yaşayan gurbetçilerin vasıtasıyla Almanya ile Rusya birinci, ikinci sırayı paylaşıyor ve akabinde de Birleşik Krallık, İngiltere yer alıyor. E, ama son e, ve bu turizm, bu ülkelerden gelen turizm genellikle Antalya bölgesinde yoğunlaşmıştı. E, Türk dizilerinden sonra bunlar yayıldı. Şu an ekranda da gördüğümüz gibi e, Efes Antik Kenti çok fazla yayıldı. Efes Antik Kenti'nin hemen ilerisinde Meryem Ana Evi var. Bu Hristiyanlar için çok önemli bir e, ilgi noktası. Kapadokya'yı görüyoruz ekranda. Kapadokya yine çok fazla ziyaretçi almaya başladı ve bu dizilerin birçoğunun da çekildiği Mardin şehri, Midyat ilçesi çok fazla e, turist almaya başladı. E, öze, özetle turizm tek bir noktada, yani sadece bir otel e, plaj turizmi olmaktan çıktı Türkiye'de bu sayede ve e, bütün Türkiye'ye yayılmış oldu. Aynı zamanda bu şöyle bir şey de katıyor, ona da değinmek istiyorum. E, turist başına ortalama harcama oranı da çok önemlidir e, turist sayısıyla birlikte.
E, Türkiye'de geçirilen gece sayısı artmakla birlikte dolaşılan şehirler de arttığı için kişi başına Türkiye'de bırakılan döviz rakamı da gün geçtikçe yükseliyor.
Evet, bu da ülkemizin ekonomisi açısından oldukça önemli. Zira zaten milletçe çok misafirperver, ikram etmeyi seven, efendim misafir ağırlamayı seven bir yapıya da sahip olduğumuz için yurt dışından gelen misafirlerimizi de bu şekilde ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. Efendim, siz tabii Amerika'da yaşıyorsunuz değil mi? Ve orada e, başarılı işlerle de uğraşmaktasınız. O yüzden hani hep böyle diziler, turizm, Latin Amerika dememizin sebebi de bu.
Doğrudur. Miami'den katılıyorum bugün yayına. Ben burada kalıyorum. Ee, programın ilerleyen zamanlarda da değineceğim tekrardan.
Belirtmek isterim. Evet, yakın zamanda sizleri stüdyomuzda da ağırlamak isteriz. Skype'la bağlandığınız için de ayrıca çok teşekkür ederiz. Tabii konu Latin Amerika, buradan bahsediyoruz. Türk dizilerinin e, özellikle o bölgede bu kadar yaygınlaşmasının e, süreci nasıl oldu? Takip ettiğiniz ölçüde neler değişti?
Türk dizilerinin Latin Amerika'da yaygınlaşması özellikle iki binli yılların sonlarına doğru gerçekleşti. İşte bu süreç iki bin sekiz yılında Binbir Gece dizisinin Şili'de yayınlanmasıyla başladı. Bu dizi Şili'de büyük bir ilgiyle karşılanınca ve yüksek izlenme oranları e, elde edince sonrasında diğer Latin Amerika ülkeleri de bu başarıyı fark ederek Türk dizilerine yöneldiler. Burada bazı ortak noktalar var tabii bu ülkelerle. İşte özellikle kültürel benzerlik anlamında Türk dizilerindeki aile yapısı, duygusal anlatımı dizilerin ve geleneksel temaları Latin Amerika izleyicilerin ilgisini çekti. Özellikle aşk, drama ve aile bağları gibi konular Latin Amerika'daki seyirciye tanıdık geldi. Ee, farklı bir alternatif sunulmuş oldu. Latin Amerika ülkelerinde uzun yıllardır telenovela olarak adlandırılan Meksika ve Brezilya yapımı diziler izleniyordu.
Hı hı.
Türk dizileri farklı bir bakış açısı da sunarak bu dizilere yeni bir alternatif olarak öne çıktı. Yavaş yavaş Latin Amerika halkı alıştığı içeriklerin dışındaki bu yapımlara yöneldi. Ee, Türk dizileri Türkiye'de uzun yayınlanıyor ama Latin Amerika'da e, Türkiye'deki bir bölüm ikiye bölünerek iki bölüm olarak yayınlanıyor. E, bu vesileyle de tabii Türkiye'de çok uzun.
Bir buçuk saat. Evet.
E, bu iki, ikiye bazen üçe bölünerek yayınlanıyor. E, bu da işte te, yine Latin Amerika'daki bu telenovela formatından farklı olarak daha kısa ve sürükleyici bölümler olduğu için dikkat çekti. Ve bu yapı izleyicilerin ilgisini sürekli ve diri tutmaya yardımcı oldu.
E, son olarak da bu başarı sayesinde Türk dizileri artık sadece dizi olarak değil, Türk kültürünü, yaşam tarzını ve Türkiye'ye yönelik ilgiyi arttıran bir fenomen haline gelmiş oldu.
Evet Selahattin Bey. Tabii diziler ayrı bir konu. Daha onlarla ilgili sorularıma devam edeceğim ama sizin Amerika'da yapmış olduğunuz çalışmalardan da bahsedelim. Bu çalışmalarınızdaki başarıların sırrı nedir? Nasıl ilerliyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
Ee, şöyle değineyim, tabii sadece Amerika Birleşik Devletleri değil, bizim ana pazarımız e, bütün Latin Amerika, Orta Amerika, Karayipler ve Amerika Birleşik Devletleri. E, Latin Amerika, yani toplamda bütün bu bölge yaklaşık otuz ülkeden oluşuyor. E, biz her sene en az yirmi ülkeyi en az bir defa, bazı ülkeleri ikişer üçer defa ziyaret ediyoruz. Latin Amerika'daki bütün turizm fuarlarına katılım sağlıyoruz. Gittiğimiz ülkelerde çok çeşitli Türkiye'yi tanıtan etkinlikler düzenliyoruz. Bu şekilde bir kendimize sorumluluk biçtik. Bunu da ifa etmeye çalışıyoruz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz efendim. Şimdi Türkiye'de çekilen dizilerin turizm destinasyonu olarak tercih edilmesinin e, sebepleri üzerinde hangi faktörler daha yoğun? Dizilerimizde neler var? <laughs>
Var, kısaca cevap vereyim buna. İşte dizilerde yer alan İstanbul'un tarihi mekanları, Kapadokya'nın doğa harikaları gibi yerler izleyicilere adeta büyülü bir atmosfer sunuyor. Bu mekanların güzelliği ve dizilerde izlenme oranlarının da yüksek olması izleyicilerin Türkiye'yi ziyaret etmeye olan ilgisini artırıyor. Hatta e, bu Kapadokya'daki e, balon e, turizmi özellikle artık dünyada turizmi bir görselle hitap e, gösterilmesi, anlatılması gerektiği zamanlarda e, direkt Kapadokya'daki o balonların görseliyle e, görseli kullanılıyor bütün dünyada.
Değil mi? O çok güzel bir gelişme. Hem e, bizim de aklımızda yer eden şey sanki o. Siz söyleyince fark ettim. Şu, şu an ekrandaki görsel turizm denince, hatta Türkiye'de turizm denilince Antalya'dan veya İstanbul'dan bile daha önce akla gelen bir görsel oluyor. Efendim peki bu e, dizilerimizin yurt dışındaki popülaritesinin yine devamlı olacağını düşünüyor musunuz? Devam edebileceğini düşünüyor musunuz?
Kesinlikle e, Türk dizileri her geçen gün daha kaliteli yapımlarla izleyici karşısına çıkıyor. Özgün senaryoları, güçlü oyunculuklar ve kültürel öğeler sayesinde bu popülaritenin devam edeceğini kesinlikle düşünüyorum. Hatta önümüzdeki yıllarda daha fazla ilgi görmesi çok olası.
Evet, mümkün tabii ki. Türkiye'nin turizmde sürdürülebilirlik politikaları neler? Malum son yıllarda artık e, artan nüfus ve artan ihtiyaçlardan dolayı sürdürülebilirlik kavramı ve çevrecilik bilinci artmaya başladı. Bu noktada biz neredeyiz ve çevreyi korumak için hangi adımlar atılmakta?
Türkiye sürdürülebilir turizm anlayışını anlayışı çerçevesinde doğal güzellikleri ve tarihi alanları korumaya yönelik çeşitli projeler yürütüyor. E, çevre dostu oteller, atık azaltma ve geri dönüşüm projeleri muhakkak destekleniyor. Ayrıca e, özellikle doğa alanlarda ekoturizm faaliyetleri teşvik ediliyor. Biz özellikle bu konuda bir inisiyatif paylaştı, aldık e, ve mümkün mertebe daha fazla kişiye duyurma ve yaygınlaştırılması konusunda da çok arzuluyuz. E, düzenlediğimiz turların organizasyonu boyunca kullandığımız araç çeşitleri ve sarf edilen mesafeyle dikkate alınarak atmosfere salınan karbon miktarını hesaplıyoruz. E, bu miktarı hesaplamak için gerekli ağaç sayısını tespit ediyoruz. Tabii ki bu hesaplamaları gerçekleştirmek için e, gönüllü faaliyet gösteren S T K'lar var tüm dünyada. E, ardından ilgili kurumlar aracılığıyla fidan bağışlarımızı gerçekleştirip son olarak da ağırladığımız her misafirimize isimlerine özel fidan bağışı sertifikalarını teslim ediyoruz.
Çok güzel, gerçekten e, çok yenilikçi bir adım. Sizleri buradan tebrik ediyorum sevgili Selahattin Bey. Peki Türkiye turizmini daha da ileriye götürebilmek için, zira doğamız, ülkemiz eşsiz, dünyada eşi benzeri olmayan benzersiz bir coğrafyaya sahip. Daha neler yapabiliriz? Hangi adımları atabiliriz?
Turizm Bakanlığı'nın desteklediği turizm fuarlarının sayısı her geçen gün artış gösteriyor. E, bu noktada turizm camiası bireysel olarak da bu misyonu yüklenmeye devam etmelidir. E, turizme katkı sağlamak, açık söyleyeyim, benim için her zaman büyük bir tutku oldu. E, özellikle kendi pazarımız olan işte Latin Amerika ve A B D'de az önce bahsettiğim gibi e, kitlelere Türk kültürünü tanıtmak, ülkemizin güzelliklerini onlara ulaştırmak için çeşitli projeler düzenliyoruz. Her gittiğimiz ülkede muhakkak böyle büyük tanıtım etkinlikleri e, düzenleyerek bütün e, turizm paydaşlarını davet ediyoruz e, bu etkinliklerimize. Amerika Birleşik Devletleri'ni e, Güney Amerika kıtasına yakınlığını da fırsat bilerek Florida ve Kaliforniya'da iki tane ofis açtık. Burayı adeta üs olarak kullanıyoruz artık. E, Türk, Türk Hava Yolları'nın iki milyon A B D'li turist hedefi var. E, bu hedefe destek olmak adına gerekli bütün aksiyonlarımızı aldık. Hatta bu bağlamda önümüzdeki hafta dokuz Kasım günü e, Birleşik Devletler'den on beş adet turizm acentasını Türkiye'de ağırlayacağız. E, iki bin yirmi beş Kasım ayında da Şükran Günü haftasında tüm Latin Amerika'dan üç yüz elli acentacıyı İstanbul ve Kapadokya'da ağırlayarak büyük bir Türkiye tanıtım etkinliği düzenleyeceğiz.
Çok güzel haberler, ülkemizin ve e, turizmin geleceği için yapılan bu çalışmalardan dolayı sizleri de tebrik ediyoruz.